Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birçok YouTuber'ın kullandığı o meme'leri size göstereceğim ve bunların nasıl yükleneceğini size göstereceğim. Size Google Drive'dan bir tane dosya göndereceğim. Bu dosyanın içinde şunlar var. Teker teker tüm meme'ler burada kullanabileceğiniz. Bu arada arkadaşlar bu meme'leri Mertcan Bahar gibi kanallarda kullanıyor. Hepsini bir arada göstermek için de şimdi size şöyle bir şey açacağım. İçimde neler var neler yok göreceksiniz. Bu arada videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ciddi bir emek var burada. Lütfen.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım. Bunu bil. Bunu gönderen arkadaş bunu bilsin. Annene babana saygılar. Seni yanlış getirmişler. Kusura bakma, bunu vereceğim.
Buraya kadar anladınız mı?
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya? Muş'ta mı?
Wow. Demek çok çete arkanda. Konseri sold out. Porsche'ler altında.
Hayda. Çok zor ya.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar. Hayatımın şokuydu. Yüzüme karşı hiçbir şey söylememişlerdi. İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki. Hiç sorun çıkarmadım. Kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden. Bu kelimeler kafamda dönüp duruyor.
Ben sana söyleyeyim, demedi deme.
Dünyam karardı. Kapkaranlık oldu dünya.
Ve fikirlere kurşun işlemez.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı? Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Bir oyun oldu. Rakibimizi
طول ما بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعنا. سيد يا سيد يا سيد يا سيدي تبت يا سيد.
Gömlek dediğin ipek olur.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını?
Anam yok benim. Kaybet, neşeni kaybetme.
Seni hiç alakadar etmez.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Ne izliyorsun abi?
Konuş artık.
Köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim.
Latte derken?
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Sesini kıssana kardeş, muhabbet ediyoruz.
Çekil artık vuracak seni.
E nasıl çekileyim buradan?
Neden kral? Adam gibi adam.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Tekrar yaparsa tekrar edeceğim. O konuda yapacak bir şey yok. Okey?
Bu işin farkına varmadım ulan da. Savaştayız ulan, savaşta.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Orospu gibi davranma.
Ya çok da sikim.
Ünal Baba'ya kola yok.
Ya kolan nerede Erkan, dedin sana abi?
Hey, what's she claiming on? What's she claiming on though? What's she claiming on?
Aslanım benim ben.
Şu mu?
Battlefield bilmem. İnternetten aldım.
Bak akustiğe bak. Zafer ne zaman
Bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum O saatten sonra.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Çıkamazsın. Bak.
Sesini de yükseltme, dükkan.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Ben bunu resmi hallederim. Böyle konuşarak halletmem. Bu konuşmayı da yapmamamız gerekiyor.
Oğlum bak, sen sıkıntı
Ya bak oğlumlu falan konuşma.
75 lira vereceksin abi. Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım.
Anladın mı? Ben size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim.
Nesin? Ben travestiyim.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Benim oğlum sakattır.
Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya.